Türkiye'nin ilk yapay zeka destekli çağrı merkezi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi çağrı merkezine hoş geldiniz. Yapay zeka destekli bağlanmak için üçüncü Merhaba ben Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sanal asistanım. Destek hikayesi veya terebiyesi istiyorum. Selimya Mahallesi 64.074 numaralı sokakta asfalt yapılmasını istiyorum. Başvurunuz 1095.744 alın değerlendirilerek de en kısa sürede dönüş yapacağız. Size başka nasıl yardımcı olabilirsiniz? Teşekkür ederim. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 724 ulaşabilen yapay zeka destekli çağrı merkezinde vatandaş taleplerini artık hızlı, verimli ve çok dilli şekilde karşılıyor. Alo 153 ve alo153.gaziantep.bel.tr akıllı şehir yolunda güçlü bir adım. arayı tanıklarını oluşturabiliyor derken aynı zamanda gazan kesimli şey izleyebilirsiniz. Web sayfasına girip sağ alt köşede çıkan chat toplamda yine aynı şekilde taleplerini oluşturabiliyorlar.